Orada bir köy var, o köy Yeşilöz Köyü. Yeşilöz, Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı bir köydür. Köy, Nevşehir il merkezi 23 kilometre, Gülşehir ilçe merkezine 7 kilometre uzaklıktadır. Köyün adı 1928 yılı kayıtlarında Cemel olarak geçmektedir. 504 nüfuslu bu köyde 244 erkek ve 255 kadın yaşam sürüyor. Köylü Şehitler Ormanı oluşturdu. Yeşilöz Köyü'ne 2016 yılında şehitler anısına orman oluşturuldu. Tüm köylülerin katılımıyla oluşturulan bu ormanın en yüksek tepesine Türk bayrağı dikildi. Köyde her çeşit ürün var. Her çeşit sebze ürünün yetiştirildiği köyde özellikle patates, şeker pancarı üretimi, arpa, buğday ve kabak yem üretimi yapılmaktadır. Köylü yetiştirdiği domates, biber, salatalık gibi sebze ve meyveleri il ve ilçe pazarlarında satarak ekonomisine büyük destek sağlıyor. Köyde 2600 yıllık karadut ağacı var. Köyde Cemil ismiyle anılan bir höyük var. Gülşehir'in kuzeydoğusunda yer alan Yeşilöz Köyü'nün 4,5 kilometre kuzeybatısındaki köyün eski adıyla anılan Cemel Höyüğü'nde yörenin en yaşlı ağacı var. 23 metre yükseklikteki höyüğün kuzeybatı eteğindeki toprak katmanlarında gövdesi toprağa gömülü olan 2600 yaşındaki bu karadut ağacının Medler zamanından kaldığı tahmin ediliyor. Neolitik, Kalkolitik, Tunç Çağı, Demir Çağı, Hellenistik ve Roma dönemlerinde yerleştirildiği tespit edilen Cemel Höyüğü de bölgenin önemli höyüklerinden biri. Geçtiğimiz yıllarda İtalyan bilim adamları bu höyükte bulunan 3 karaduttan en yaşlısının 2600 yıllık olduğunu saptadı. Cenova Üniversitesi Başkanlığındaki bir uzman heyetin yaptığı yaş belirlemesiyle karadut ağacının 2600 yıllık olduğu ortaya çıktı. Tarihi ağacın koruma altına alınması isteniyor. Yörede yaşayan Medler tarafından dikildiği sanılan tarihi karadut ağacının anıt ağaç statüsü içerisinde değerlendirerek koruma altına alınması gerektiği belirtiliyor. Ana gövdesi toprak altında kalmış olan 18 metrelik tarihi karadut ağacının ikiye ayrılmış budaklarının her birinin bir gövde şeklinde ayrıştığı ve her bölümün 4'er metre çapında olduğu görülüyor. Hatta budaklarından biri kendini taşıyamadığından gövdeden ayrılmaması için yerel halk tarafından altı taşlarla desteklenmiş. Cemel Höyüğü'ndeki 3 adet tarihi karadut ağacı her yıl düzenli olarak lezzetli karadut ürünü veriyor ve yöre halkı hatta da uzak yerlerden gelenler bile meyvelerini toplayıp reçel yapıyorlar. Kerpiç evler meşhur. Geçmişi uzun yıllara dayanan bu köyde kerpiçten yapılmış evler yaygın olarak görülür. Büyük ustalık ve zaman isteyen bu evlerin inşasında duvar kalınlıkları soğuğa karşı yaklaşık 1 metre olarak yapılmış. Tamamen doğal malzemelerden yapılan kerpiç evlerin birçoğu bakımsızlıktan şimdilerde yıkılmaya yüz tutmuş durumda.